Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FİAT Egea Cross'un yanındayız. Bugün onun incelemesini yapacağız. Ee, arka kameraya geçeyim, ondan sonra incelemeye geçelim. Hadi bakalım. Evet, iki bin yirmi bir model bir dört e, Egea Cross'un yanındayız. Biraz kirli araba, kusura bakmayın. Niğde'ye döneceğim bu akşam. Niğde'ye dönmeden videosunu çekeyim dedim. Onun için yıkayamadım da arabayı. Aslında burası da otoban gibi oldu. Bayram dönüşleri başladı. Herkes buralardan dönüyor. Otobandan Polatlı'nın içine giren herkes buradan giriyor. Dolanmıyor lambaları. Evet. En çok şaşırdığım e, dolu paketi şeyin Egea'nın L E D far var arabanın. Orijinalinde direkt L E D far var. Kamerada görünmüyor. Ampul olarak sonradan takılma xenon ya da L E D değil. Direkt orijinal L E D olarak çıkmış zaten, şurada da L E D teknoloji yazıyor. on yedi jantlarımız var. Kirden rengi pek belli olmuyor. Şöyle gri bir rengi var. Ee, dodikler, çamurluklar plastik. Şu çamurlu, e, çamurluk diyorum. Marşpiyelin alt kısmı boyalı. Şurası normal boyasız plastik. Bunların boş paketlerinde ayna kapakları boyasız çıkıyor. Kapı kolları bu şekilde değil. Kapı kollarını tek sevmediğim yanı Egea'ların hepsinde böyle. Şu arkadaki tuşa basarak çekmeniz gerekiyor. Normalde açılmıyor. Şöyle çektiğinizde açılıyor. Yani pek hoşuma gitmiyor. Normal tutup çekemiyorsunuz direkt. Buraya bir yerden çimento mu sıçramış? Ne olmuş dışarıdan çözemedim. Ya çamur ya çimento sıçramış. Onu silmemiz lazım. Şöyle bagaj hacmini göstereyim. Tripod falan var. Bagaj genel olarak bu şekilde bu büyüklüğü. Ee, ışıklar beyaz, sarı değil plaka aydınlatmaları. Arka stoplar L E D değildir diye düşünüyorum. Ampuldür büyük ihtimalle bunlar. Ee, arka park sensörü var. Geri görüş kamerası yok. Benzinli, turbosuz, atmosferik. Biraz fazla yakıyor. Şöyle kaputunu açalım. Kaputun altına bakalım. Ben hiç bakmadım kaputun altına. Acaba pistonlu kaput var mıdır? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Var mıymış yok muymuş görelim. Ben yoktur diye düşünüyorum. Beni şaşırtabilir de yokmuş, şaşırtmadı. Evet, bu şekilde motoru var. Burada kocaman bir boşluk var. Yani aşırı da kirli, bir temizlenmesi gerekiyor. Bilmiyorum, vaktim olursa gitmeden temizlerim belki. Genel olarak bu şekilde. Keşke bir de turbosu olsaymış, çok güzel olacak. Atmosferik olduğu için hem çekmiyor hem gitmiyor fazla. Ee, iki bin yirmi bir yeni Fiat logolarından, eski logolardan değil. İçine geçelim isterseniz, arka koltuklara falan bakalım. Sıcaktan konuşamıyorum. Aşırı sıcak dışarısı. Arka kısım bu şekilde. Kol dayama falan yok. Arkada kalorifer falan da yok. Kalorifer peteği daha doğrusu. Evet, şimdi geçelim içeriye.
Camlarımızı kapatalım, dışarıdan çok ses geliyor. Bir de geniş açıya geçelim. Evet, geldim. Dört cam otomatik. Ön arka sis var. Ee, E S P tuşunu, far ayarlama tuşunu, lastik basınç sıfırlama tuşunu buraya koymuşlar. Boş paketlerinde direksiyonun bu kısmı boş. Burada hız sabitleyici var. Ee, bunlarda park şeyi yok. Kapalı, gündüzler açık yani kapalıyken. Açıkken de farlar açık. Direkt genelde açık duruyor benimki. Otomatik de yok. Gündüz modu da yok. Ee, City modu var. Şu anda açık gördüğünüz gibi. Farkı şöyle, direksiyonu çok yumuşak oluyor. Yakıtta bir etkisi var mı bilmiyorum. Apple CarPlay koymuşlar. Büyük ihtimalle mikrofon arabanınkine geçecek. Yine de göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi Apple CarPlay de var araçta. Dijital klima var. Yanıyorum, şunu da biraz açalım. Alt ileri manuel şanzıman var. Şöyle bir kol dayaması var, altında gözü var. İleri geri ayarlanabiliyor. Onun haricinde göstereceğim başka herhangi bir şey kalmadı galiba araçta. Zaten yağmur sensörü, far sensörü falan yok. Sarı ışık koymuşlar içine de. Arkada da var aynı şekilde ışık. Ya genel olarak güzel araba. Ama sekiz yüz bin liraya göre yani eksikleri illaki var. Ben bir ceketimi çıkartayım, ondan sonra sürüşe geçelim. Evet, hadi geçelim bakalım sürüşe. Ben şuradan arka tarafa doğru gideceğim. Arkadan gelen var. Yola çok dalmadan dönelim biz. Arabada maşallah yüz kişi binmişler herhalde bir arabaya. on kişi var rahat. Arkamdan o adam da bu dönüşü yaptı. Niye bilmiyorum. Ya şöyle anlık yakıt oranlarını göstereyim size. Yolda giderken çok fark etmiyor ama dur kalkta aşırı miktarda artıyor anlık. Ortalaması şimdi hemen bakalım sizinle beraber. Ee, Trip A'da yedi nokta üç gösteriyor. Ortalaması otuz altı. Ee, Trip B şu anki sıfırladığım kullanım on nokta sıfır gösteriyor. on yedi kilometre hızla giderken ortalama. Yani ortalama sekiz on arası dokuz civarı falan yakıyor. Çok normalde aslında düşününce.
Birkaç gündür kullanıyorum aracı. Değişik bir şey fark ettim. Yarım depodan çeyrek depoya kadar ee, düşüyor. Çeyrek depoya düştükten sonra e, şu kırmızının üzerindeki yerde kalıyor. kırk kilometre menzile kadar hiçbir şekilde oradan aşağı gram düşmüyor. Ondan sonra kırk kilometre menzilin altına düştüğü anda o kırmızı yerin ortasına düşüyor. Değişik bir ibre tasarım var. Çözemedim. Sıkıntı mı var yoksa o şekilde mi yapılmış bilemiyorum. Size kötü bir haberim var. Yine kafa bandını almayı unuttum. Evde kalmış. Umarım bir sonraki videoda olacak. Yüzüme, yüzümle aynı hizada tutmaya çalışıyorum sizin için zaten. Yani şu an mesela dip gaz yapıyorum, tapa gaz yapıyorum ama hiçbir şey yok. Farkı yok gidişinde. sıfır yüz herhalde bir on on beş saniye vardır rahat. Ama düşünce sekiz yüz bin liraya şu an sıfır araba var mı? Yok. Sıfır ayarında bir araba. seksen üç binde daha. Yani sekiz yüz bin liraya sırf sıfır olduğu için alınır. Ama ben hani özellik olarak sekiz yüz bin lirada daha çok özellik beklerdim. Pek bir özelliği yok arabanın. Ha, ben yanıyorum. Uno'dan sonra klima iyi geliyor ama. Şu an Uno ile kepçe var. İkisinde de klima yok. Klima güzel geliyor arabada. Dışarısı yirmi beş dereceymiş. Hissedilen otuz. Ee, direksiyonu bir önceki kasaya göre güzel. Tutumu rahat. Bir önceki kasanın direksiyonu göbeği kareydi Egea'larda. Çok büyüktü göbeği. Yani Doblo'lara yakışır bir şey diyemem ama Egea'ya bu, bu direksiyon daha çok yakışıyor. Yapı olarak biraz B M W'nin M direksiyondan kopya çekmeye çalışılmış gibi ama bilemiyorum. Yani ona benziyor. Ortada göbek, altta ince kol, yanlarda kalın kol ama B M W'nin yerini tutamaz. Ses tuşlarını arkalara koymuşlar. Ee, orayı size birazdan göstereyim. Ön kamerada göstermem lazım orayı benim size. Evet, ses tuşu bu şekilde dandik bir şey. Ee, yani bilemiyorum, daha güzel bir tuş yapılabilirdi. Direksiyonun üzerindeki boş tuş yerlerine falan koyulabilirdi. Ya da hız sabitleyiciyi küçük bir panele koyup onu büyük bir yere koyabilirlerdi. Göstereyim mesela arka kamerada. Örnek veriyorum, hız sabitleyiciyi şu üç tuştan birine koyup buraya multimedyanın tuşlarını koysalar daha güzel olurdu ama bütün Egea'larda bu şekilde. Bu sağ tarafta ses açıp kısma, sol tarafta da şarkı değiştirme tuşu var.
Şöyle size ses de göstereyim. Reklam varmış. Gösteremedim, reklam varmış. Gayet yeterli bence ses sistemi. Telif yemeden kapatabileceğiz mi inşallah bugün? Kapattık. Umarım bundan sonraki videolarda kafa bandımı unutmam. Yoruyor biraz kafa bantsız video çekmek. Bakalım yakıtımız ne kadar kaldı. yüz yirmi sekiz kilometre menzil var, yeterli. Bu arada M P H gösterge de koymuşlar ibreye. Mesela şu an kırkla gidiyoruz kilometre hız olarak. Ee, oka bastığımızda şu an milimetrik M P H olarak görünüyor. Açılımını bilmiyorum. yirmi altı olarak gösteriyor ama normalde kırk elli civarı gidiyor. Onu düzeltelim. Ona inanırız sonra. <laughs> İbrede son iki yüz otuz var. iki yüz otuz koymuşlar. Ee, iki yüz kırk da var ama iki yüz kırkın yazısı yazmıyor. Oraya nokta nokta yapmışlar sadece. doksandan yüz ona mesela arasında yüzü yazmamışlar. O şekilde iki yüz kırk son. Ha ben bu araba iki yüz kırkı görür mü pek inanmıyorum. Denemeye de gerek yok. Hafif de araba zaten. Aa, şeyde kalmış. Dar açıda kalmış. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeterli sanırım. Bu tür videoların devamı için like atmayı unutmayın. Ee, yorumlarda video önerilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.